Sabah aç karnına kahvaltı bile etmeden diktiler yine beni buraya. Neymiş, program çekeceklermiş. Bari bir simit alsaydınız be. Haklıyım tabii. Sen de geçmişsin karşıma camış gibi götürüyorsun. Bir ucundan vereyim demek yok. Kendine Müslüman sen de. Yayında mıyız? Merhaba canlar, Nuri ben. Bugün televizyondizisi.com sitesinin gerçekleştirdiği son 5 yılın en iyi dizi çifti anketinin sonuçlarını paylaşacağız. 2 milyonun üzerinde oyun kullanıldığı bu ankette unutulmaz dizi çiftleri listede yer aldı. 3 aşamalı gerçekleşen bu anket 2018'in ilk gününde sona ermişti. Peki kimler listeye girdi, kimler birinci oldu? Hadi hep birlikte listemizi inceleyelim. Sen biliyor musun sonuçları Eşref? Bir şey de bil be. Bildiğin gün dişimi kıracağım ama bak şuraya yazıyorum. Efendim? Ha. Dediğimiz gibi 3 aşamalı gerçekleşen anketimizde listeye giren unutulmaz dizi çiftleri kimler hep birlikte bakalım. 5. sırada geçtiğimiz 2 sezon fırtınalar estiren bir dizi çifti var. Ay Yapım imzalı Kara Sevda dizisi aynı zamanda Türkiye'ye Emmy ödülünü getirmiş dizi olarak da anılabilir. Kolay değil. Sen senelerce cebelleş dur, 180 dakika dizi çek, tüm ülkelerde başarı sağla, daha sana bir ödül bile vermesinler. Bence geç bile kalındı ama en azından başlarına sonunda beklediğimiz o saksı düştü de hak ettiğimiz ödülü aldık. Kara Sevda dizisinin sevilen çifti Neslihan Atagül ve Burak Özçivit en sevilen dizi çiftleri arasında anılıyor ve listemizde 5. sırada yer alıyor. 4. sırada ise her açıdan gerçek bir çift olmayı başarmış bir ikili var. Kabul etmek gerekir ki Reşat Nuri Güntekin'in romanından uyarlanan Tims imzalı Çalıkuşu dizisi yayınlandığı dönemde beklenen o çok büyük ilgiyi görememişti. En az 3 sezon yayınlanır gözüyle bakılan bu dizi ne yazık ki ancak bir sezon ekranda kalabilmişti. Ama Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in kimyası o kadar güzel bir etki uyandırdı ki izleyenleri o dönemde mest etti. Diziden çok ikilinin ne denli uyumlu olduğu konuşuluyor ve izleyenler onları birbirine çok yakıştırıyordu. Bundan mıdır bilinmez, ikili belki de bu sihirli ilginin etkisiyle birbirlerini keşfettiler ve gerçek hayatta birbirlerine aşk ile tutundular. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in evlilikleri özellikle Çalıkuşu izleyenlerini ayrı bir mutlu etti. Çünkü bir nevi hayal perdesinin gerçeğe taşınmasına ve ikilinin hayranlarının hayallerinin gerçekleşmesine vesile oldular. Çalıkuşu dizisinin sevilen çifti Fahriye Evcen ve Burak Özçivit listemize 4. sıradan girmeyi başardı. Karizma denilen şey bu olsa gerek. Tıpkı ben. Ne gülüyor?
Ne gülüyor? Senden de ne gül? Antropoz öküzü. Neyse, listemize devam edelim. 3. sırada bir yaz akşamında tanıştığımız bir dizi çifti var. Romantik komedilerin zirve yaptığı bir dönemde izlediğimiz Kiralık Aşk dizisinin sevilen çifti Elçin Sangu ve Barış Arduç da en çok oy alan dizi çiftleri arasında. Bu ikilinin dizisi yayınlandığı dönemde o kadar çok ilgi gördü ki birçok gazete ve programa konu oldular. Hatta bu ilgi ikilinin bir sinema filminde bir araya gelmelerini bile sağladı. O yüzden ikili son 5 yılın dizi çiftleri içinde hakkıyla 3. sıraya yerleşmeyi bildi. Sen Kiralık Aşk mı izliyordun? Ne bileyim. Tipin hiç müsait değil. Akasya Durağı izleyip Cennet Mahallesi izlediğini sanan bir tipim var. Ne o? Gerçekler acı mı geldi? <laughs> Listemizin 2. sırasına geldik. Yine unutulmaz bir dizi çiftiyle devam ediyoruz. ATV'de ekrana geldiği dönemde reyting rekorları kıran yine Ay Yapım imzalı bir dönem dizisi. Karadayı. Dizinin sevilen çifti Bergüzar Korel ve Kenan İmirzalıoğlu listemize 2. sıradan yerleşiyor. Hatta söylemekte fayda var. Kıl payı birinciliği kaçırdığını söylemek yanlış olmaz. Gerçekten ikilinin bütün dünyadan hala sıkı bir hayran kitlesi var. Bergüzar Korel ve Kenan İmirzalıoğlu'nun uyumu izleyicilerini yayınladığı dönemden günümüze kadar bile etkilemeyi başarmış durumda. Üstünden kaç sene geçmiş olmasına rağmen bu etkiyi sürdürebiliyorsa bu bir televizyon başarısıdır. Öyle değil mi? Ve geldik listemizin 1. sırasına. 2 milyonu aşkın oy kullanılan televizyondizisi.com sitesinin 1. sırasına yerleşen dizi çifti Kara Para Aşk dizisiyle Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek. <laughs> Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek. İkilinin ayrı ayrı çok ciddi hayran kitleleri var. Bütün dünyada fırtınalar estiriyorlar. Özellikle Latin ülkelerinde gösterdikleri başarılarının takdir edilmesi gerekiyor. Yine Ay Yapım imzalı bir dizi olan Kara Para Aşk. Adamlar kotarıyor bu işi, kabul etmek lazım Eşref. Dediğim gibi Kara Para Aşk yayınlandığı dönemde ülkemizde büyük ilgi gören bir diziydi. Ama asıl başarısını yurt dışında kazandı. Hatta dizi 2017 yılında ihracat rekoru kıran dizi olarak haklı bir başarının da sahibi. Hal böyle olunca tüm dünyada oyların akması normal karşılanmalı, öyle değil mi?
Son 5 yılın en sevilen dizi çifti Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek oldu ve unutulmaz bir dizi çifti olduklarını bir nevi tescillediler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz canlar. Şayet videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen altta bulunan kıpkırmızı abone ol butonuna bas ve sonra hemen yanındaki bildirim ziline de bas. Oldu bitti. <laughs> Artık yeni bir video yüklediğimizde haberdar olacaksın. O zaman müsaade diyelim ve yavaş yavaş sona gelelim. Görüşürüz canlar. Midem karnıma yapıştı. Bir Adana dürüm yaptırsanıza bana. Efendim? Lokmamı mı sayıyorsun ha vicdansız? Midem karnıma yapıştı diyorum, senin söylediğine bak. Havale geçirecektim az daha programı sunarken. Sen hala daha eveleme geveleme muhteşem Türkçenle bana laf sokmaya çalışıyorsun. Antropos. Yayında mıyız?